Beyler bakın şimdi şu gördüğünüz yer var ya, fabrika. Oraya da alacağız. Orada çok para varmış. Yakup abi öyle söyledi. Tamamdır. Hadi hadi. Bak nazikçe kapıyı tıkladın. Eğer açmazlarsa kıracağız, tamam mı? Ya dur kapı. Ya dur kapı. Kapı zaten kırık da neyse. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Meşgulüz. İşimizi yapıyoruz. Lala dur lala kovayı durdur. Meşgulüz maalesef ki. Ben size meşgul değilmiş göstereceğim. Bekleyin siz. Açın lan kapıyı. Açın lan. Ha merhabalar. <laughs> Lan. Git ver bakayım şu silahı. Oh. Ha silah ateşledi yanlışlıkla. Baba. Oğlum hayır hayır oğlum. Oğlum. Babamı kimsiniz gebertiyorsunuz lan? Oh. Küçük velet çok güçlü galiba. Baksana kapıyı. Oh. Şurada bir yerde regen olması lazımdı. Regen basayım. Kendime. Anneme de basayım. Anneme de basayım. Hadi bakalım. Hadi. Koş. Oğlum, oğlum, oğlum sen git. Oğlum sen git. Oğlum sen git. Sen kaç, kurtar kendini oğlum. Oğlum ben kendimi buradan kurtarmaya çalışıyorum. Sen alta geç, alta. Tamam anne, tamam anne. Silahları da koy. Koy. Elime silah alayım mı? Al oğlum. Kesinlikle almalısın. Tamam anne. Aa, beni vurdular. Aa, numara. Numara. Evet oğlum, böyle numara yap. Evet. Evet, gelirlerse seni öldü zannederler. Oh, anne bacağım. Anne bacağımı çok pis vurdum. Anne. Anne bacağımı çok pis vurdum. Aa, anne. Lan oğlum dur, reklam. Anne. Oğlum reklam, sen iyi misin? Anne. Bacağımı çok pis vurdum. Anne. Aa, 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 anne. Anne.
Ik, ık, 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 ık. Anne, bacaklarım, kendimi hissetmiyorum anne. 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 Ah, au, au, ay, yardım edin. Efendim. Oh, oh. Gel bakalım. <laughs> Çocuğunu öldürdük, sıra sende. Koş koş, Allah, bum. Vallahi bana ne olursunuz bir şey yapmayın. Lütfen bana bir şey yapmayın. Ne olursunuz, yalvarıyorum. Bakın, paraların nerede olduğunu söylerim size. Oh, oh. Oh. Ve Patrickin mekanı böyle basıldı. Koş koş koş.
Yeter lan, reklam bitmek bilmedi.
Aa, reklam bak, şimdi bir tane daha reklam çıkacak. Çıkmadı lan. Koş koş. Koş. Alın paraları, alın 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 alın. Bum. Kaç kaç kaç. Koş şöyle. Hayır, olmadı olmadı olmadı. Ve kapı kapanıyor, kapı kapanıyor, kapı kapandı. Ah, anında kurtuldu bu. Bunun bedelini çok pis ödeyeceksin. Sen bittin lan. Sen bittin. Son gülen iyi gülermiş. Gel bakalım. Demek bize ihanet ettin ha. Lan. Ah. Lan buraya ne? Hallettim abi ben. Hallettim. Kolaydı ama zordu. Bir dakika lan, şunu save'lere kaydedek de şey olmasın şimdi. Aha, başladık. Hadi hadi. Videoyu burada kapatmak zorundayım.